Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi namazı bozan şeylerden birisi de İzâ tezekkere ennehu lem yusalli zuhr ve huve fî salatil asri ve nahvi zalik. Şimdi kişi mesela öğle namazını kılmamış, ikindi namazını kılarken öğleyi kılmadığını, öğlenin geçtiğini, kazaya kaldığını hatırladı, unutmuş. Yani kaza namazı olduğunu hatırladı diğer namazı kılarken ve bunun gibi şeyler. Yani namazda tertibe riayet etmek meselesidir bu. Şimdi bu namaz sırasında hatırlanınca o namaz bozuluyor bazı mezheplerde. Bu konudur. İzâ tezekkerel musalli vakten fatehu ve huve fî salati gayriha. Şimdi bir kimse başka bir namazı kılarken bir kaza namazı kaçırdığı bir vaktin olduğunu hatırladıysa namaz sırasında. Kema izâ nesiye salata zuhri, şunun gibi mesela öğle namazını unuttu. Ve şera fi salatı unuttu derken yani misal olarak veriyor ki mümine de hüsnü zandır. Yani bir mümin olsa olsa unutarak namaz kazaya kalmış olabilir yani. Yoksa kasti de olsa aynı konudur bu. Şimdi öğle namazını unuttu ve şera fi salatil asri, ikindi namazına başladı. Tam ikindi namazı sırasında hatırladı bunu. Namaz sırasında hatırladı. Fe inne salatel asri tabtul. Onun ikindi namazı iptal olur. Bozulur çünkü önce o kazayı kılması lazım. Tertibe dikkat etmesi lazım. Bir şart en yekune min ashabi tertip. Tabi bu tertip sahibi olmak şartıyla. Bu tabi <clears throat> genel hükümdür. Mezheplerin tafsili var da bu hususta. Tertibe e, riayet etmesi gereken sahibi tertipse. Nedir sahibi tertip? Ve huvellezî lem tefuthu salavatu hamsin ev ekser. Ee, beş namaz veya daha fazla namaz üzerinde kaza olmayan kimsedir. Bu tabi bir şeyde mezheplerin ihtilafı var. O Hanefi'de altı vakittir. Ee, şimdi o mezheplerin şartı üzerine, mesela Hanefi üzerine diyelim, bir adamın üzerinde e, şey altı ve ziyadesinde namaz yoksa, altı ve üzerinde ziyadesi bir kaza namazı yoksa o adam sahibi tertiptir. Yani namazların sırasına da dikkat etmesi lazım. Bakın şimdi namaz kılıyoruz. Önce kıyam, kıraat, sonra rüku, sonra secdedir. Bunların her biri birer farzdır, değil mi? Ama bir de bir aralarında bir tertip var. Rükû kıyamdan sonra yapıyorsun, secdeyi de rükudan sonra yapıyorsun. Öyle de gün içinde beş tane namaz var ama bu beş namaz bir sırayla, bir tertiple bize farz edilmiş. Kazayı kılarken de O tertibe riayet edilmesi lazımdır. Bu şimdi bazı mezheplerde sünnettir, bazılarında farzdır. Bu tertibe riayet etmek tafsili gelecek. Farzdır diyenlere göre bu sefer unutmuşsa kaza namazını, diğer namaz, onun kazasını kılmadan diğer namazı kılamaz. Namaz sırasında hatırlarsa namaz bozulmuş olur. Tamam. Ee, ne yapacak? Kazayı kılacak, sonra kılacak. Sünnet diyenlere göre bozulmuyor ama sünneti terk etmiş olur. Yani bozup e, tertibe riayet ederse, kılarsa daha güzel o da. Şimdi tabii ki burada bir adet tayin edilmesi lazım. Eğer tertip için vaciptir dersek bir adet tayin edilmesi lazım. Çünkü adamın mesela e, on senelik kaza namazı var. Nasıl bu adam tertibe riayet etsin ki? Birini kılmadan diğerini kılamaz desen yeni gelecek namaza vakit yetmez. Öyle değil mi? O da kazaya kalır. Uygun değil. Ee, bu konu ileride işleyeceğiz. Kema seyeti beyanuhu fi mebhasi kadail fevaid. Ee, kaza namazları bahsi içinde bu konu o zaman işlenecek. Tafsilat orada var. Ve hazal hukum indel hanefiye vel hanabile. Şu bozulma meselesi Hanefi ve Hanbeli'dedir. Onlar vaciptir diyor şey, tertibe riayet etmek. Emmel Malikiye ve Şafiiye, Maliki ve Şafii ise onların tafsili var. <clears throat> Şafiiyetu kalu zikrul faite gayru mubtilin lissalat. Kaza namazını hatırlamak namazı iptal edici bir şey değildir diyor şey e, Şafii. Çünkü tertibe riayet etmek onların yanında sünnettir. <clears throat> Sünnettir derken riayet etmeyebilirsin demek değil. Senden yine talep ediliyor ama sünnet olarak talep ediliyor. Sevan kâne tertip sünnet. Sünnet şey isterse burada tertip sünnet olsun. Kemal lev fatet bi uzrin. Bu da tabi şeyde sünnettir tertibe. Özürle. Özürle e, namaz kazaya kalmışsa mesela unuttu. Tertibe riayet etmek onun için sünnet. Ev vaciben kemal lev fatet bi gayri özrin. Özürsüz terk ettiyse ona riayet vaciptir. Ama o vacibi terk etmiş olur ama kıldığı namaz şey olmuyor diyor. Batıl olmuyor. Namazı iptal edici değildir. Anlaşıldı mı? O tertibe riayet etmek namazı iptal etmez. Özürlü olursa sünnettir o, yani tertibe riayet etmek. Ama özürsüz oldu mu vaciptir fakat yine de namazı iptal etmez diyor.
Maliki biraz daha tafsilidir. Kısa söyleyeyim. O diyor genel olarak namaz sırasında kazayı hatırlarsa, eğer bu böyle e, şeyse e, az bir şeyse o kaza, o da nedir? Dört namazdan ziyade olmamak. Bunu birinci rekatın secdesini yapmadan önce hatırlarsa vacip olarak kesmesi lazımdır. Namazı kesecek. İster tek olsun ister imam olsun. Ancak cemaatse eğer imama uyduysa imam bozarsa bozar. Yoksa imam bozarsa bozmaz. Bozmadı mı bozmaz ama iadesi vakit içinde menduptur diyor. O kıldığı namazı tekrar kılması mendup olur. İmama mütabaat da vacip olduğu için orada bir fark yapıyor. Ama secdesini yaptıktan sonra birinci rekatın secdesinden sonra hatırlarsa bir rekat daha ilave edip öyle selam verir. Onu ikiye tamamlayarak selam verilir. O namaz nafile olur dedi. Hemen orada kesmiyor yani. Ama mesela akşam namazında mesela ikinci rekatı tamamladıktan sonra hatırlasa veyahut da dört rekatlı namazda üçüncü rekattan sonra hatırlarsa namazı kesmez, tamamlar. Ve namazı sayı olur. Çünkü o tek rekatlı namaz olmadığı için iki rekata tamamlıyor. E mecbur üç kıldı mı dördü de tamamlayacak. E namaz olmuş olur. Ama tabii ki çoksa, namazı çoksa, ki nedir çokta? Dördün ziyadesi işte beş falan oldu mu artık o, onda namazı kesmez. Çünkü o sahibi tertip değildir. Bu konuyu ileride tafsillendireceğiz. Diğer namazı bozan bir şey اِذَا تَعَلَّمَ şahsun ayeten fis-salat. Bir adam namazdayken bir ayeti öğrense, ayeti öğrenmek orada bozar dedi. Tabtulu salat izâ teallemel ümmi ayeten esnâ salat mâ lem yekun muktediyen bi kâri. Bu tabi şey için neydi? Ümmi, ümmi için. Şimdi bir ümmi namaz sırasında bir ayeti öğrenirse, kıraat eden kari yani kıraati bilen birisine iktida etmediyse o öğrenmesi namazını iptal eder ve hâzâ indel hanefiye vel hanabile. Hanefi ve Hanbeli'ye göredir bu. Şimdi bakın bu e, biraz değinmiştik daha evvel. Şimdi ümmi dediğimiz burada Kur'an'dan bir ayeti bilmeyendir. Anlaşıldı mı? Namazı sayı olacak kadar bir ayet bilmiyor, okuyamıyor yani ezberden. Buna ümmi diyoruz. Yoksa başka usta okuma yazma bilebilir ama bir ayeti bilmiyorsa, bir ayet bile bilmiyorsa bu ümmidir. Şimdi kıraat farzdır. E nasıl bu adam namaz kılacak? Hiçbir ayet okuyamıyor, ezberinde değil. Şimdi bu adam Bu adama vacip olan bir şeye iktida etmektir. Mümkün olduğunca onda e, mazur olmadığı müddetçe bir kariye iktida edecektir. Çünkü onun imamın kıraati onun kıraati sayılıyor ya. Öncelikle onu yapması lazımdır. Eğer böyle bir şey olamazsa, eğer yapamıyorsa o zaman hani mazur oluyor, ona ibah edilmiş şey. Namazı kılması, kıraatsiz. Ama tam namaz sırasında öğrense, oldu ki adam bütün ayetleri unutmuştu, birden bir ayeti hatırladı. Namaz olacak kadar bir ayet hatırladı. Veyahut da yanında birisi söyledi, o da ayeti öğrendi. Ondan duyunca hemen belledi. Olursa yani böyle bir vaka olursa, burada diyor namazı bozulur. Çünkü artık ümmi değil. O namaz bozulur, o kıraatle kılması lazımdır. Hanefi ve Hanbeli'de böyledir. Maliki ve Şafii'de Şafiiler dedi kalu el ümmi izâ tealleme şey minel kıraati ve huve fi salati ben ala ma tekaddeme mine salat bi kıraati ma teallemehu. Dedi namazı bozulmaz. Ancak kıldığı kısım sahihtir. Onun üzerine devam ederken öğrendiğiyle, öğrendiği ayetle kılar. Ondan sonraki kısmı o ayetle okur dedi. Şafii böyle dedi. Maliki ise eğer bir kariye iktida ettiyse o iktida kafidir. Eğer muktedi değilse, imama uymadıysa, namaz sırasında Fatiha'yı taallüm etse geçmişin üzerine bina eder. Yani o kıldığı sahihtir. Aynı Şafii gibi üzerine bina eder dedi. Çünkü caiz bir vecihle namaza dahil olmuştur. O iptal olmaz. Hanefi ise diyor evvelki iptal olur. Onun üzerine bina edemez. Baştan kılacak. Bu konuda son şeyimiz namazı bozan şeylerden biri İzâ selleme amden kable temamis salat. Namazı tamamlamadan önce kasten selam vermek. Bak hani unutarak mesela üçüncü rekatı kılarken dört oldu zannetti. Değil mi? Oturdu selam verdi. Ve ikinci rekatta oturuşta son oturuş zannetti selam verdi. Bu unutarak selam vermektir. Bu sehvendir. Bu namazı bozmaz. Yani niyetle tekrar namaza dönebilir bu. Ama kasten namazdan ayrılmak için bilerek amden selamla çıkmak istiyor. Anladın? Selam verdi. Şimdi bu konu وَمِنْ مُبْطِلَاتِ الصَّلَاةِ اَنْ يُسَلِّمَ عَمْدًا قَبْلَ تَمَامِ الصَّلَاةِ. Şimdi namazı bozan şeylerden biri namaz tamam olmadan önce kasten selam vermektir. فَاِنْ سَلَّمَ سَاوًا مُعْتَقِدًا كَمَا الصَّلَاةُ الَّتِي شَرَعَ ف۪يهَا.
Fe inne salatehu la tabtul. Şimdi eğer sehven selam verse, şunu itikad ederek ki yani o başladığı namazdaki gibi onu itikad ederek selam verirse burada namazı iptal olmaz. Fe inne salate la tabtul izâ lem İzâ lem ya'mel amelen kesiren, fazla bir amel yapmadıysa, ve lem yetekellem, konuşmadıysa, alet tafsili sabık fil mezheb, mezheplerdeki tafsil üzere. Yani şimdi kıldığı namazı biliyor, tamam mı? Ama itikadı şeydir. Sehven selam verdi ama itikadı namazın sonu zannederek selam verdi. Bu durumda bozulmaz. Ama mesela dediğim gibi ilk oturuşta oturdu, son oturuş zannetti, dördü kıldım zannetti, selam verdi. Tamam. O zaman ne yapacak? <clears throat> Eğer namazı bozacak bir hareket yapmadıysa, e, şey kıbleden dönmedi sadrını, konuşmadı, çok uzun müddet beklemedi. Hemen niyetle namaza dönmüş olur. Kalkıp kaldığı yerden devam edecek. Şey değil ha, iftar tekbiri falan yeni başı öyle bir şey yok. Kaldığı yerden devam edecek. O verdiği selam lağvdır yani. Tamam. Ve sonunda sehiv secdesi yapar. E, tabi Şafii'de biraz daha farklı. Yani Şafii'de e, unutarak böyle ayrıldıysa, şey yaptıysa konuşmak falan onlar da bozmuyor. O, o daha rahattır orada. Hatırladığında hemen gidip tamamlayabilir. E, arada namazı bozacak bir hareket yapması, sehven yapması o namazı dönmesine engel değil. Onun da öyleydi. Daha evvel bunları biraz anlattık. Ama amden selam verirse, yani ben mesela öğle namazını kılıyorum diyorum ama ikinci rekatta çıkmak istedim. Selam verdim yani biliyorum, farkındayım yani. Şimdi selamı verdin mi o biter. Anlaşıldı mı? Namaz biter orada ve tamam olmadığı için o namaz bozulmuş olur. Onun üzerine bina edilmez. Tekrar namaza dönülmez. Mesela bir adam şey yaptı. Öğlen namazını kılarken veya şey diyelim ikindi namazını e, kılıyor. Akşam zannetti. Biraz tuhaf olur da yatsıyı kılarken akşam zannetti. Akşamı kılıyorum dedi. Üçüncü rekat bilerek kasten selam veriyor. Tamam yani namazdan çıkmak niyetiyle selam veriyor. Bunlar farklı. Amden verilen selamda sehven değil, amden kasten verilen selamda namaz bozulur. Hatta Şafii'de öyleydi değil mi? O selamı vermeden de çıkmaya niyet ettiği anda, ona kalben azmettiği anda namaz bozulur zaten.
Evet, namazı bozan şeyleri bitirdik. Bundan sonra ezan bahsine girdik. Namazın namaz tamam oldu bununla. Şimdi namazın dışında namazla alakadar olan hükümlere geliyoruz. Ezandır, kamettir, cemaattir, imamettir bu meseleler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.